Trafik ekipleri yaya geçitlerinde önceliğin yayalara ait olduğuna ilişkin farkındalığı arttırmak ve engelli vatandaşlar için ayrılmış olan otomobil park alanlarında da sadece engelli sürücüler tarafından kullanılmasını sağlamak adına ikaz ve idari yaptırımlarını ısrarla sürdürüyor.
Engelli vatandaşlar için ayrılan alanlarda araç park edilmemesi gerektiği konusunda sürücüleri uyaran Şanlıurfa Emniyeti, engelli park alanlarına park edilmiş araç sürücüleri araçları bulunduğu yerden kaldıralım ifadelerini kullandı.
Ceza işlemleri uygulayıp araçları bulunduğu yerden kaldıracaklar. Ekiplerimiz bu şekilde takip etsinler. Tamam.
Engelli park alanına park etmiş araç sürücüleri. Araçlarımızı bulunduğu yerden kaldıralım. 35 plaka. Abi sürücüsü. O engelli alana park etmişsiniz, bu aracı bulunduğu yerden kaldıralım. Şu an üstünde, kavşak üstünde park etmiş araçlar. Sürücüler araçlarımızı yaya geçitlerine, engelli araçlar için rampalara, ayrılmış yerlere park etmeyelim.